Evet.
Evet, hayırlı akşamlar. Bugün iki kişi, iki tane böyle kampı bilmeyen iki kampsız, <laughs> kampsız ve kampsız. Bugün kamp yapacağız ama nasıl yapacağız onu bilmiyoruz. Neyi biliyoruz? Bildiğimiz tek şey var.
Neyi biliyoruz?
Hiçbir şey bilmemişimiz. Onun için böyle zamanla bakacağız, bir şeyler yapacağız inşallah. Ersin ne diyorsun? Yapar mıyız bir şeyler?
Bu havada, bu güzel havada her şeyi yapabiliriz seninle.
Ama bak böyle konuşursan burada iki kişiyiz Ersin, lütfen yani.
<laughs> Canım
Allah Allah. Bak ateş yaktık.
Sen merak etme abi. Evet.
Oğlum ateş yaktık diye o kadar.
Bu ateş de.
E gel yaklaş, bir şey, bir şey diyeceğim ben sana. Gel.
Bu ateş de olmaz.
Olmaz, tamam. Evet, güzel bir programa başlıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi Wozi T V. Buradan da görüyorsun tabii ki. Ee, videoların devamı gelecek. Biz bir e, başlangıç videosu yapalım dedik. Kamp yapacağız. Nasıl yapacağız onu bilmiyoruz ama harbi. Yani güzel şeyler olacak. İzleyeceğiz, göreceğiz. Doğru mu?
Doğru abiciğim.
Ben Bülent Mert bu arada.
Ben Ersin Baltok. Bugün ilk kamp videomuzu çekiyoruz. Bakalım ne maceralar yaşayacağız.
Evet. Ersin, buraya nasıl geldin?
He?
Buraya nasıl geldin?
Buraya nasıl geldik?
Arabayla falan geldim deme de Allah'ını seversen bana. <laughs>
Katırlarla geldik abi buraya kadar. <laughs> Yürüyerek.
Peki ben sana özel bir soru sormak istiyorum. Bu yaşa kadar nasıl geldin peki?
Bu yaşa kadar. Şimdi çok derin mevzular bunlar. <laughs> Sıkıntılı.
Bugün konuklarımız da olacak tabii ki. Kim gelecek, kim gelmeyecek sürpriz olacak. Bugün bir konuğumuz var, Cömert abi. Ee, dediği saatten iki saat oldu. Geç gelecek büyük bir ihtimal.
Evet.
Yani kendisini severiz ama geç gelmesini sevmeyiz. Cömert abi!
Ya ben hayatımda sözümden dönmedim. Söz ver.
Aha.
Cömert abi sen de hazır mısın Allah'ını seversen?
Vallahi.
Ben rol yaptım abim ha.
Verdiğim saati ben asla geçirmedim.
Vallahi.
Kaldı ki ilk defa bir YouTube kanalına giriyorum.
Aha.
Arkadaşlar selamlar.
Abi girişler şuradan.
Cömert abi çok sıcak bastı burada biliyor musun? <laughs> Terlemek üzereyim.
Hoş geldin.
Girişler buradan abi.
Hoş geldin.
<laughs> Evet abi, nasılsın?
Sefalar getirdin kardeşim benim.
Sen de hoş geldin abi. Keyfin nasıl?
Canım abim.
Ersin sen de hoş geldin. No, rahatınızı bozmayın.
Buyur abi gel. Aa, estağfurullah abi.
Ben sandalye çekerim.
Ne içersin abi?
Allah razı olsun.
Doldu alım abi getir.
Çay içeyim kardeşim.
Başka bir şey yok zaten abi.
Başka bir şey zaten.
<laughs> Onun için çay dolduruyorum abi. Şeker?
Ver abim.
Yok, gerek yok.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Gerek.
Parmak at.
Ben de bırakmak istiyorum ama bırakamıyorum bu şekeri ya.
Afiyet olsun abicim.
Ben sigarayı bırak otuz yıldır içiyorum. Allah nasip ederse bu ikinci günüm. Diş
Abi çok özür
Dişten.
çektirdim.
<laughs> Dişten, dişten
Geçmiş olsun.
<laughs> Diş
dolayı.
Geçmiş olsun.
çektirdim.
Bu kampımızı nasıl buldun?
Kampınızı muhteşem buldum.
Evet.
Kampınız gerçekten e, zaten burası bizim mekan biliyorsunuz.
Evet abi.
Evet biz biraz <laughs>
<laughs> E,
Evet.
egal ettik burayı.
bana dedi ki çadır kuracağız abi dedi. Koca karavan getirmiş. Oğlum bu ne dedim ya.
Abi enerjiyi buradan alıyoruz yalnız.
Vallahi.
Çok güzel. Şu karavanınız çok güzel.
Enerji karavanımız.
Çok beğendim. Çok şık.
Abi burada biz izin verirsen konaklayacağız, yatacağız, kalkacağız.
Vozi.
Estağfurullah. Mekan sizindir. Kardeşim Cüneyt Vozi Medya.
Evet abi.
E, gerçekten kardeşim gibidir. Benim de ilk YouTube
O zaman buradan
Yapıyorlar.
programım.
Cüneyt'e selamlar olsun.
Cüneyt kardeşim.
Cüneyt nerede?
Nereye bakıyoruz bilmiyorum ama oraya mı bakıyoruz?
Göremiyorum karanlıkta kardeşim baya.
Seviyoruz seni. Şu ortamın güzelliğine bak ya.
Cüneyt'in bana söylediği bir laf vardı.
Söyle.
Cömert abi beni sağa döndüğü zaman görmüyorsa Yani o iş olmamıştır demektir diyordu. Doğru mu abi?
Doğru söylüyor bazı konularda.
Yani ne iş yaparsan yap böyle Cömert abi sağa döndüğü zaman beni görmesi gerekiyor diyordu.
Bazı konular böyle etkinlik olduğu zaman, böyle festival yaptığım zaman,
Acaba sallayıp kendini mi çıkarıyordu bilmiyorum da.
Evet abi.
Karfest'i yapıyorum uzun yıllardır. Böyle Karfest'te mutlaka sağımda bir Cüneyt'i görmek isterim. Çünkü her işe koşar. Allah razı olsun.
Evet.
Gerçekten koşar.
Elinden her iş gelir maşallah kardeşim.
Tamam, sağ tarafta Cüneyt, sol tarafta da ben varım abi bundan sonra.
Sol tarafta hanım var.
<laughs> Bak ona egal edemem diyor Bülent abi.
<laughs> Onu
Cüneyt ben nereye geçeceğim?
<laughs> Sen ortalar.
sen de Cüneyt'in yanına gel.
Tamam, sağda iki kişiyiz abi biz. Abi nasıl gidiyor? Nasıl keyifler? Burada Survivor'ımız da var.
Burada parkurlarımız
Parkurlar var,
Parkurumuz var,
var. Parkur
evet, evet.
Survivor Parkı.
yarışmaları yapıyoruz. Kardeşim ben iki bin on altı yılında burayı, benim hanım çocukları çok seviyor. Ben de çocukları çok severim. Ya çocuklara İstanbul'da farklı bir şey yaşatalım.
Ne güzel abi.
İşte farklı bir etkinlik sunalım. Okullarda da bu etkinlik e, bilinsin, tanınsın dedik.
Yanıyor.
Evet.
Ne, ne öğretebiliriz? Yani eğitime de katkısı olan bir şey olsun dedik. Doğaya tanıt, tanıtalım. İşte tarıma götürelim çocukları. Domates toplasın. İşte koştursun. Benim çocukluğumda yaşadığım, eşimin çocukluğunda yaşadığı şeyleri İstanbul'da, çünkü bunları yaşamak çok kolay değil.
Değil, imkanı yok.
Çünkü İstanbul'da bir çocuğun aman <laughs> aman
Abi yanıyoruz vallahi ya.
Patlar.
aman ya, bir şey olmaz.
Hatta açayım yalnız ben biraz <laughs> soyunmam lazım abi.
Bir şey olmaz. Metropol sonuçta.
Yetişmesi falan.
Okulundan evine servis ve okul bahçesi ya da evinin varsa bir bahçesi.
Evet abi.
Onun dışında bir doğa imkanı ne yazık ki bulamıyor. Bunu nasıl giderebiliriz diye böyle bir proje aklımıza geldi. iki bin on altı yılında burayı kurduk.
Çok güzel abi.
Bak burası gerçekten çok güzel. İstanbul'un göbeği, Beykoz Hayal Ormanları.
Evet.
E, doğası çok güzel. İşte deremiz var, hayvanlarımız var.
Düğün salonları var.
E tabii düğün salonları da var.
iki bin on altı mı yıl abi?
Evet.
iki
iki bin on altı yılında
iki bin on altı.
bin on altı.
geldik biz buraya.
Yani sekiz sene olmuş.
sekiz sene.
sekiz senedir buradayız.
Bayağı da uzun bir zamandır burada.
İşte eğitmenlerimiz var.
Evet.
Çocukları eğitiyorlar. Onun dışında tabii yazın düğün salonu olarak işletiyoruz. Ya bu gördüğünüz alanda çadır kampları da yapıyoruz ailelere yönelik.
Çok güzel. Alan çok büyük abi, çok güzel.
Bu
Gerçekten
Allah razı olsun.
eğitmenler sadece çocukları mı eğitiyor abi?
elinize sağlık.
Ya bizim genelde çocuk eğitimi.
Bana baktı abi.
<laughs> Evet, bizim daha çok yani dört on dört yaş arası çocuklara doğa
Evet.
Yaş kaç senin?
eğitimleri veriyoruz.
on dört. <laughs>
<laughs>
Ben ama ikinize bayıldım. Ya gerçekten hani pek çok ben de izliyorum, bir sürü kanal izliyorum.
Ya canını yerim abi, eyvallah. Eyvallah.
Gençlerle gurur duyuyorum. Çok başarılılar. Biz, biz de videolar çekiyoruz. Yani biz de biraz komik, bazen komik. Yani e, hanım da seviyor o şeyleri. Bir de burada doğadasın abi. Ne yapalım? Hadi gençler toplanın bir video çekelim ama
Evet.
Video çekelim. Çok denk geldi zaten.
tabii bizimki sizin, Allah razı olsun. Siz de denk
Yok.
Abi
geldiniz.
Cömert
vallahi çok.
Sizinki gibi değil.
abinin videoları da efsane ama. Gerçekten bak, bir müdür mü on video var.
Allah razı olsun. Önemli işler müdürü?
<laughs> Önemli işler müdürü efsane.
Seviyorum ben o işleri. Yani boş kalınca bir tane video çekelim. Hadi çocuklar toplanın diyoruz.
Hadi fotokopi çekelim, hadi şunu yapalım.
O ama bir de bir geldim oğlum. Siz, biz de bir tane telefonla yapıyoruz biz onu.
Evet.
Siz burada kameralar, ekipmanlar, yapım ekibi falan.
Evet. Cüneyt kardeşim, Wozi T V gerçekten
Ben çok başarılı buldum.
Helal olsun.
Helal olsun. Siz de çok başarılı buldum.
Çok
Teşekkür ederiz abi.
Yani hem üslubunuz hem böyle argoya kaçmayan keyifli bir espri yapınız var.
sağ olasın abi. Eyvallah.
Biz küfür etmeyiz abi.
Canım
Gurur duydum.
Bizde
abim teşekkür ediyoruz.
Evet.
küfür yok.
Sağ olasın.
Ya bir Türk genci olarak sizlerle gurur duydum.
Buraya bir şey koyabiliyoruz.
Senin canını yerim aslan abim benim, sağ olasın.
Ben Karfest yapıyorum biraz. Sen de geldin.
Evet.
Biliyorum, geldim abi, gelmem mi?
Ben bir böyle biz abi yaptım mı ben kalabalık olmasını seviyorum. Benim çocukluğumda da böyle şenlik, panayır.
Festival gibi şöyle.
Yani bizim benim yaşadığım, doğduğum, büyüdüğüm küçük bir yerde ama böyle panayır olduğumu bütün ilçe oraya giderdi ya. beş bin kişi biz orada hepimiz toplanırdık. Evet. Yine böyle beş bin kişi, on bin kişiyle etkinlikleri ben çok seviyorum. İlk programa katılışım. Zaten çağıran yok da. <laughs>
Evet. <laughs> Ya canını yerim.
Oraya ilk kişi siz çağırdınız koca koca geldi.
Abi yok ya.
Böyle bir şey var mı yani? Zaten çağıran yok.
Harbi Cömert abi çok güler yüzlü. Yani pozitif bir insansın.
Allah razı olsun. O senin güzelliğin.
Gerçekten abi maşallah vallahi bak yani.
O senin güzelliğin.
Bu giriş kendi falan.
Abi suyumuz da var. Enerji karavanımız da yok yok biliyorsun.
Teşekkür ederim kardeşim. Oh maşallah.
Bu enerjiler hep ışıklar falan.
Aynen. Çay ve su bizden.
Çok güzel.
Maşallah.
Çok güzel.
Diğer her şey senden abi.
Estağfurullah. <laughs> Mekan sizindir. Kışın Karfest'e çıkıyoruz. Kartepe'ye çıkıyoruz.
Evet, biliyorum.
Evet abi.
Kimler vardı?
Türkiye'de sevilen bütün sanatçıları çıkartmaya çalıştık.
Cüneyt'in paylaşımlarından falan görüyorduk.
Tanımayan sanatçılar yoktu vallahi.
Demet Akalın falan böyle.
Ee, bütün...
Evet.
Ama ben sana orada da darıldım abi.
Neden kardeşim?
Ah.
Abi Ersin'e niye bir sahne yazmıyor?
Benim sanatçıları hepsini Cüneyt, Cüneyt, Cüneyt liste yapıyor.
Geç on iki bin falan, üç beş. Cüneyt Bey lütfen arkadaşım listeye ekle.
Abi diyor şu, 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 şu diyor.
Cüneyt'ciğim.
Kaşe sana ait. Ne diyorsan ona sat.
Bir de Sinan diye bir kardeşim var.
Fark etmez.
Ben çok fazla menajerle çalışmıyorum. Ben, benim kardeşimdir yani. Onlar diyor ki bana şu, şu liste abi.
Gelsin abi.
Bir ondan alıyorum, bir bundan alıyorum.
Evet.
Bir seni de yazarsa <laughs>
Yazacağız abi.
Hiç sıkıntı yok abi.
başımla beraber.
D J Ersin diye çıkıyoruz.
Ersin kaşe
Ya ben çok müdahale olmak istemiyorum. Çünkü o zaman bozuluyor, ruh bozuluyor.
kaşeyi kendisi gelecek.
O diyor ki bu olsun abi, böyle daha güzel olur.
Aynen abi.
Tutmazsa bağıracak biri var.
Evet orada.
<laughs>
O sesler ne abi?
Cüneyt kaldırmaz yani.
Daha hiç tutmayan olmadı.
<laughs>
Ya abartma, <laughs> abartma. Biliyorum ben.
O kadar.
Bir ara bir festival yaptık Şile'de, on beş kişi vardı.
Doğru. Oğlum on beş kişi, onda hanım var.
Şurada on beş kişi.
<laughs> İsmail abi var bizim burada.
<laughs> Bizim aileden biri.
İsmail Mengir, çok sevdiğim bir abim var. Evet. Onun torunları var.
Abi dükkandan arıyorlar da bir alo diyebilir miyim?
Onlar geldi.
Evet.
Güzel bir festival planladık. Çok güzel reklam yaptık ama abi bazen de olmuyor. Hakikaten işte Cüneyt'le sağ olsun. Sanatçı ismi vermeyelim.
Tam bir organizatör ya.
Biz hala çok güzel anıyoruz. on beş kişi o kadar güzel eğlendik ki o günü ben hiç unutmam mesela.
Çok güzel abi.
Beni açık hava çarptı mı abi sanki ya?
Doğa havası çarpar. İlk defa geliyorsun kampa. Bilo baba.
Biz burada kalacağız mı?
Tabii ki abi.
Kal, içinde yatak da var. Geç, geçinde yok yok da.
Şey, gece hayvan gelebiliyor bazen. Onun için de korkuyu almak.
Evet, buraya hayvan geliyor.
Aha.
Yok sıkıntı yok, ben alışkınım. <laughs> Büyük baş küçük baş fark etmez yani.
Ayı da çıkabilir.
Ben alışkınım, onun için sıkıntı yok. Ben burada uyumak istiyorum. Enerjiyi alırız, sabah kalkarız. Doğru mu?
Doğru.
Yavaş yavaş artık bana ayrılan sürenin sonuna geliyorum ben. Burada Bugüne kadar, iki bin on altıdan bugüne kadar bir sürü aile kampı oldu, okullar arası kamplar oldu, çadır kampları yaptık. Çok fazla kampçı gördüm.
Evet abi.
Çok profesyonel, çok kötüleri de gördüm. Ama sizden daha kötüsünü göremedim.
Bizden kötüsü yok.
Ben açık söyleyeyim yani. Sizden daha kötü.
Tamam biz bunu biliyoruz abi. Biz...
Abi ilk defa kampa geliyoruz.
Yani <laughs> çok belli ediyorsunuz.
Ateşimizi bile zor yaktık.
Abi, abi bak diyorum ki bizden kötüsü yok.
Bak.
Allah yardımcınız olsun.
Vallahi gitme abi, kal şurada.
Gerçek.
Da, daha kötü bir sürü anımız olacak bizim bak burada.
Kendini yakmazsa
Kameralar sizi çekiyor.
Kamera bizi çeksin de abi, sen gidersen ben
gerçekten bak. <laughs> Cömert abi.
sıkıntı var.
Ben burada bırakırım birilerini. Size destek olurlar.
Sağ olasın abi.
Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Var mı sizler için yapabileceğim bir şey?
Teşekkür ediyoruz.
Abi e, şeref verdin, yerini bize açtın.
Emeğine sağlık abi. Her şey için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ne demek kardeşim?
E, bundan sonra inşallah sık sık görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Her zaman beklerim.
Vallahi.
Wozi Medya'ya da yayın hayatında başarılar diliyorum.
Ayağına sağlık abi.
Cömert abi güzel adam. Dumana doğru.
Gel kardeşim.
Abo.
Hazır mı?
Geleceğiz mi o tarafa doğru? Sadece kapatıyoruz mu?
Kapatıyoruz abi.
Kapatıyoruz abi.
<laughs> Kapattık abi. Yanarak.
Evet arkadaşlar, Cömert abiye teşekkür ediyoruz. Kendisi gerçekten çok sevdiğimiz, saydığımız, değer verdiğimiz bir abimiz. Yaşı benden küçük olabilir ama sevdiğimiz, saydığımız için kendisine abi diyoruz. Çünkü biz yaşa bakmıyoruz. Saygıya, sevgiye bakıyoruz.
Evet.
Sevgimiz, saygımız var. Onun için abi diyoruz. Bize e, kocaman bir yerini açtı.
Cömert abi görüşürüz.
Gitti adam evine vardı.
Gidiyor.
Bildiğin evine vardı yani. Biz de bir programın sonuna geliyoruz. Yani daha güzel videolar gelecek. Daha değişik videolarımız da gelecek. Karavanımız her zaman arkamızda.
Enerji.
Enerji. <laughs> Enerji karavana teşekkür ediyoruz.
Enerji karavanımızla.
İçine girip yatacağız. Sevgili Ersin bir şey söylemek ister mi? Teşekkür ederim onun adına da.
Cömert, <laughs> Cömert abiye çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu yeri bize imkanı sağladığı için e, Yeşil Nesil atölyelerine ve buradaki herkese çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık.
<laughs>
Enerji Karavan
Bir daha çekek.
ve
Gözüm attı. Dur vallahi öldürdü beni de. Tövbe tövbe. Aşağı ben oturayım dedim. Dumanı bana verdin hepsini.
Tamam hadi el sallayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere deyin, kapat.
Tamam, bir sonraki programda ara beni. Ha, hangisindeyiz? Ne yapıyoruz? Bir programın sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
bir sonraki programda
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
A E O K I B S L M.